Hepinize selam arkadaşlar. Ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın ilk bölümünde karşınızdayım. Arkadaşlar, ben Brawl Stars'ı yükledim. Güzel bir kasıldım. Şu anda 3450 kupayım. Bugün 100 tane star hediyesi açacağız. Herkes duymuştur diye düşünüyorum. Yani bir sürü kanallarda, YouTube'da bunun üzerine videolar geldi. Burada işte arkadaşlar, önce bunları açacağız. En son 100 star hediyesini açacağız. Bakalım neler çıkacağız. Önce bununla başlıyorum. Star hediyelerinden artık karakterler çıkıyor. Biliyorsunuz mega kutu büyük falan gitti onlar. Geliyor şu an. Süper Ender tabii ki çıkmayacak. Bekliyorum. Lola'nın şeyi çıktı. Bende Lola var arkadaşlar. 3 star hediyesi açacağız üst üste şimdi. Ben en çok 100 star hediyesini merak ediyorum arkadaşlar şu an. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Yani vaktim olmadı. Yeniden merhaba diye bir video attım. O videomda yani şey oldu. Anlarsınız siz yani. Atamadım videoyu. Ender çıktı. Tabii ki karakter çıkmayacak. Az kalsın 100 star hediyesine basacaktım. Şimdi 5 star hediyemizi açacağız. Bunları açtıktan sonra birkaç turda oynamayı düşünüyorum. Evet, bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Destansı! Destansıdan Rosa'nın şeyi çıktı. Ender geç. Geç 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 geç. Enderler bir şey yok. Savaşçılar için güç puanı destansı. Hep destansı çıkıyor. Aa, yine mi? Ender geçiyorum. Destansı arkadaşlar, bastım. Karakter çıktı arkadaşlar.
Rosa is my name, botany is my game.
İlk karakterimizi çıkardık. Enderleri 8'e 8 yaptık. Yeni karakterimiz Rosa arkadaşlar. Şöyle Rosa'yı da göstereyim. Günlük hediyelerden de şurada şöyle Edgar'ımızı almıştık. Rosa da yeni çıktı. Gördüğünüz gibi burada Rosa'mız var. Şimdi en önemli yere geldik arkadaşlar. 100 star hediyemizi açacağız. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak? 100 star hediyesine bastım. Bakalım. Çok heyecanlıyım. 100 star hediyesi açacağım.
Bakalım ne olacak. İlkimiz Ender çıktı. Geçiyorum hemen. Enderlerden bir şey çıkmıyor bildiğiniz gibi. Yine Ender. Hadi be. Bir gizemli çıksın, efsanevi çıksın. Çok iyi olur. Ender arkadaşlar. Enderlerden bildiğiniz gibi yine dedim. Çıkmıyor bir şey. Yani çıkması %1 ihtimal falan. Süper Ender. Süper Ender'den de çoğu zaman çıkmıyor. Para veriyor çoğu zaman. Dediğim gibi altın çıktı. Gizemli. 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 Ne çıkacak <gasps> Karakter çıktı. Stu. Ne kadar şanslıyız. Stu çıkardık arkadaşlar. İlk karakterimiz hemen çıktı. Gizemli'den. Ender çıktı yine. Olsun, Ender de olur. Ender. Hadi Ender çıkmasın artık. Süper Ender, Ender istemiyoruz. Gizemli istiyoruz. Üst üste iki karakter. Bir Rosa, bir tane de Stu çıkardık. Süper Ender istemiyoruz. 100 altın verip duruyor. Süper Ender. Aman Ender arkadaşlar yine. Nasıl Stu'yu çıkardık? Stu'yu çok seviyorum arkadaşlar. 10 kredi verdi. Leon'u biriktiriyorum şu an Leon için. Leon da iyi bir karakter söyleyeyim. 20 mücevher. Destansı gizemli. Bir gizemli daha. Oo, Sam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Sam çıktı. İnanamıyorum şu anda. Üf, hiç bu kadar şanslı olacağımı düşünmüyordum. Bir Ender daha arkadaşlar. Sam çıktı, inanılır gibi değil. Bir sürü çıkaracağız gibi. Allah'ım inşallah böyle devam eder. Süper Ender. Süper Ender. Olsun, Süper Ender de iyidir. İki karakter çıkardık. 100 star hediyesinden daha başlardayız. İnanılır gibi değil, mükemmeldi. Evet arkadaşlar, bir tane daha açtım. Süper Ender. 100 altın. Ender. Yine bir Ender. Hadi be Enderler yesin yeter ya. Süper Ender. İki karakter çıkardık arkadaşlar şu ana kadar. Çok iyi gidiyor, ilerliyoruz. Gizemli. Arkadaşlar bir karakter daha mı? Hadi bir karakter daha. Ah be. Bu sefer sprey çıktı, olsun. Ender.
Ender çıktı. Of ne güzeldi ya. Stu çıktı, Sam çıktı. Ender geçiyorum. DP katlayıcısı. Ender yine Ender. Ender'den bıktım yeter. Hadi Ender'den başka bir şey çıkar mı? Destansı, destansı be. Bir şey çıkmayacak galiba. Çıkmadı. Olsun destansı da. Gizemli, gizemli, gizemli. Gizemli'den savaşçılar için güç puanı çıktı ya. Gizemli çok iyi oluyordu. Ender abi ya. Ender istemiyorum. Hadi ya. İki karakter üst üste çıkardım. Bakalım ne olacak. Süper Ender. Süper Ender bir şey değil. Ender. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi. Efsanevi. Ne çıkacak efsaneviden? Hiper charge çıktı. Edgar'ın öfkesi çıktı arkadaşlar. Ender. Bu da Ender'miş ama hadi olsun. İki karakter çıkardık. Sam ve Stu. Arkadaşlar ikisi de çok sevdiğim karakterler. Yani çıkarmak istediğim karakterler ikisi de. Çıktı, çok mutluyum şu an. Çok şanslı gidiyoruz. Bakalım inşallah nazar değmez. Ender yine Ender olsun Ender. Ender'den çıkmasa da iyi. DP katlayıcısı çıktı. Süper Ender. Süper Ender'den 100 altın. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi. Basıyorum arkadaşlar. Sanırım karakter gelmedi. Bir hiper şarj daha. Bu sefer Bull'un hiper şarjı, çelikten çene. Hiper şarjlara birazcık var daha. Süper Ender. Süper Ender'den çıkmıyor arkadaşlar ya. Süper Ender o kadar şanslı değil. Efsaneviden Süper Ender arkadaşlar. Bir tane daha Süper Ender. Süper bundan 100 altın. Evet. Bu da Ender arkadaşlar. Hadi be, bir karakter daha. Şu ana kadar iki hiper şarj. Bir tane aksesuar galiba. İki tane de karakter çıkardık. İkisi de istediğim karakterlerdi. Çok şu an mutluyum. Ender. Arkadaşlar Ender çıkmıyor bir şey ya Ender. Hadi 25 güç puanı. Bir daha Ender.
İki karakter çıkardık şu ana kadar. Çok iyi gidiyoruz. Süper Ender. Süper Ender yine. Sanırım 100 altın gelecek. Geldi 100 altınımız. Destansı, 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 destansı. Destansıdan çıkmadı. 200 altın geldi. Ender çıktı yine. Ender çıkmasın. Ender çıkmasın. Bir Ender daha. Bir Ender daha çıktı. Bakalım. Destansı, destansı yine ya. Destansıdan düşük ihtimal çıkıyor arkadaşlar. Aksesuar da çıkabilir. Çıkmadı. Ender basıyorum. Ya güç puanı ya da 100 altın. Güç puanı çıktı. Süper Ender. Geçiyorum. Çok iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Bir böyle bir tane de böyle bastım. Çıkmadı Ender. Ender çıktı yine. Sam çıktı ya. Hala etkisindeyim. Süper Ender arkadaşlar. 200 altın ya da 100 altın. 100 altın. Süper Ender arkadaşlar. 10 dakikamızı geride bıraktık şu an. Bir Süper Ender daha çıktı arkadaşlar. Hiper şarjları sanırım 11 maksimum yaptığında kullanabiliyorsun. Bir Süper Ender daha. Bakalım ne çıkacak. 50 güç puanı. Bir Ender daha. Bakalım ne olacak. Bastım. Destansı. Çift tıkladım arkadaşlar. İki parmağımla çift tıkladım. Ender çıktı. Biraz da artık şeyle yapacağım. Süper Ender. Süper Ender'de kaldı. Olsun, Süper Ender de iyi. Ender, Ender, Ender. Yine Ender. Önde adam arkadaşlar bir anda destansı dönüyor. Destansı efsanevi falan beni heyecanlandırıyor. Ender. Yine bir Ender daha çıktı. Destansı. Arkadaşlar destansı çıktı. Herhangi bir karakter gelebilir, gelebilme ihtimali var. Melody'nin şeyi çıktı. Bir tane Ender geldi yine.
Savaşçılar için güç puanı. Bir ender daha. Ne olacak bu enderden bakıyorum. Ah, 25 güç puanı. Gizemli, gizemli. Gizemliden Edgar'ın aksesuarını çıkardım. Bir ender daha. İlk aksesuarımızı aldık. Süper Ender. Süper Ender çıktı. 100 altın. Yine bir ender. Bir onda gizemliye dönüyor falan. Heyecanlı oluyor. Bakalım ne çıkacak. 50 altın daha. Gizemli. Arkadaşlar gizemli. Hadi. Arkadaşlar like atıp abone olun burada. Hadi 5, 4, 3, 2, 1. O zaman açtım. Arkadaşlar bir tane daha, bu sefer destansı çıktı. Destansıdan bir şey çıkmıyor. Evet, bir tane daha. Hadi ya, artık bir şey çıksın. Artık hızlı hızlı basmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Artık çok hızlı basacağım. Hiç bekleme falan yok. Direkt bas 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 geç yapacağım. DP katlayıcısı. Bir süper ender daha. Devam ediyorum. Süper ender. Süper ender çıkmadı. Oda değiştirdim arkadaşlar. Kardeşimin sesi bayağı çıkıyordu, rahatsız olmayın diye. 15. dakikamıza girdik. Hadi be, güzel şeyler çıksın.
Şu ana kadar 3 karakter çıkardık star hediyesinden. 2 hiper şarj, bir tane de aksesuar çıktı. Bakalım kostüm falan gelecek mi? Kostüm gelmez. Mavi saçlı Edgar'ı çok istiyorum. Bir destansı. Destansıdan 200 altın çıkabilir. DP katlayıcısı. Bir süper ender daha. Hadi bir efsanevi çıksın arkadaşlar. Süper ender. Süper Ender'den çıkmıyor ya. Süper Ender. Süper Ender biraz zor. Bir Ender daha. Hızlı basacağım. Süper Ender. Şu anda sürekli basıyorum ekrana. Ender. Hızlı hızlı basacağım. Hızlı hızlı. Süper Ender. Bu da Süper Ender. Bir Ender daha. Hadi ya, daha iyi karakterler çıkabilir arkadaşlar. Bekliyorum. Çok güzel gidiyoruz şu an. Ender. Harika Panda'nın o videosunu izlediyseniz o sadece Grom çıkardı. Ben bugün şanslı günümdeyim galiba. Bir Ender daha. 20. dakikaya girmek üzereyiz. 17 dakika oldu. 17 dakikadır videodayız. Bir süper ender daha. Haydi artık 100 tane star hediyesi bu kadar uzun mu sürer? Basıyorum artık hızlı hızlı. 80'lere falan gelmiş olmamız lazım. Ender bir tane daha. 20 mücevher arkadaşlar. Bir ender daha. Hadi ve son anlarda bir karakter daha çıkarsa destansı. Destansıdan da çoğu zaman çıkmıyor arkadaşlar. Efsanevi. Arkadaşlar efsanevi. Karakter mi çıktı? Hayır ya. PSG Shelly çıktı arkadaşlar ya. Efsanevi çıktı diye heyecanlanmıştım. İlk kostümümüz PSG Shelly.
Destansı. Destansıdan bakalım ne geliyor. Ben bir an dırrrr diye dönmeye, ses çıkmaya başlayınca karakter çıkacak sandım. Ama umutlar boşaymış. Olsun. Hadi bakayım. Olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. İki karakter iki karakterdir şu an. İyi gidiyoruz yani. Bakalım Sam'le Stu'yu ilk defa oynayacağım hesaplarımda. Bir hesap açmıştım Türk Gamer diye. Onu 100 tane bitti arkadaşlar star hediyemiz. Çok güzeldi. Bayıldım yani ben. Açık konuşacağım. Geçtim. Edgar'a ilk özel gücümüz geldi biliyorsunuz. Hiper şarjlarımı kullanamıyorum. 11. seviye. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar hepsini bir kere oynayacağım. İlk olarak Sam'le başlamak istiyorum. Sam'in 39 elmasmış. Biz bunu kullanalım normal olarak. Seçtim.
Show the kids how it's done.
Tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars'a girmiyorum. İlk tek hesaplaşmamızla başlıyoruz. 20 dakikamıza girdik. 100 star hediyemizden 3 karakter çıktı. İkisi 100 star hediyesinden, birisi de 5 star hediyesinden.
Time to hit 'em with the old 1-2.
Yakın oyuncu.
Counter punch.
Ultisi doldu. İlk killimiz geldi, burada aldım. Beğendim şu an Sam, iyi gidiyoruz Sam'le. Hızlı, fazla hasar veriyor. Orada bir Dynamike gördüm. Dynamike'ı da alacağım. Hoppa, gel bakalım Dynamike. Dynamike'ı da aldık. Çok iyi gidiyoruz. Şurayı da alalım. Gel gel, sen de gel. Gel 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 gel. Seni de aldım. Rico'yu da aldım arkadaşlar. Çoğunluğu ben aldım şu an. Şu kutuyu da alıyorum. Sam çok güçlüymüş. Beğendim Sam'i. Bir hafta tatilde yeniden videoları atacağım. Ben 100 star hediyesine özel bir video çektim. İlk videom olacaktı yani. Seni de aldım. 10 tane yükümüz var şu an.
Şimdi şeyimizi deneyeceğiz. Ultimizi. Ulti attım. Çok güçlüymüş ultim. Ultim acayip güçlü çıktı. Aldım. Arkadaşlar Sam'in bildiğim bir özelliği, yine birinci olduk. Eldivenlerini attığında ultisini de geri alabiliyoruz eldivenlerini. Eldivenler kendiliğinden gelmiyor yani. İlk karakterimiz Sam'di. Çok beğendim. Bayıldım. Yani çok güzeldi. Şimdi ikinci karakterimiz Stu'ya geçeceğim. Bakalım Stu nasıl bir karakter. Stu birazcık canı düşük bildiğim kadarıyla. Stu kupalarda eskiden 10.000. Kupada çıkıyordu. Bakalım Stu'muz nasıl bir karakter. Attığında direkt ultisi doluyor bu arkadaşın. Kim ya bu? Oo, bu ne be? Kaçıyorum arkadaşlar. Güçlü bir şeye benziyor. Kolay kill, kolay kill. Kolay kill severiz. Aldık. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an. Ultisi doluyor tek atışta arkadaşlar. Aldım. Bunu da aldım. Çok iyi gidiyoruz. 810 hasar veriyorum. Hadi bunda da birinciliği alacağım gibi gözüküyor. Aldım, bir ulti daha vurdum. Bir tane daha geçtim. Hop. Çok az kaldı. Öldürdük arkadaşlar. Yakıcı özelliğimiz çok iyiymiş. Rosa'yı zaten bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum ama yine de oynayalım mı desem hayır ya, oynamayalım. Ben şeyle oynamayı daha çok istiyorum şu an. Sem'le bir tur daha oynayacağım. Aşamalı. Aşamalıdan sonra videoyu bitireceğim. Bir star hediyesi daha. Şu anda bayağı bir star hediyesi oldu. Gizemli. Gizemliden Sam'in rozeti çıktı. Evet. Sam'e şu anda basacağım direkt güçlerini. Sam'i çok beğendim çünkü.
Time's over, kids.
Çok fazla hasar veriyor.
Argy-bargy. Gloves are off.
Evet. Manyetik elektrikli eldivenleri aldım. Bir de özel güç olarak aksesuar aldım, seçtim. Bir tane de aşamalı oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aşamalıya girdim. Başlıyoruz. Sıcak bölge oynayacağız. Büyük ihtimal sıcak bölgede iyi bir başarı sergileyeceğimi düşünüyorum. Seçtim. İlk karakterimiz Sam.
Karşı rakipte kaptanları başka, bizim de kaptanımız Kayra Kos J arkadaşlar seçildi. Sem'imizle oynayacağız. Sem'le onları oyalayacağım. Bizimkiler de
Party!
sıcak bölgeden şey alacak.
I'm on the road.
Biraz kastığı için başlangıçta kötü başladım.
Time to show the kids how it's done.
8 bit aldık. Gelin bakalım, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Hoppa! İlk bu. Kaç kaç kaç. Ah be, Karl aldı. Çünkü Tiki öldürürken ikisiyle kapıştım. O yüzden zor oldu. Şu anda gidiyorum. Şuna saldıracağım. Aldım. Tamam, güzel. 8 bite doğru yaklaşacağım. 8 bite yaklaştım. Aldırıyorum 8 biti. 8 bit alıyorum. 8 bit, 8 bit aldım. Güzel. 8 biti aldık. Canlarını azalttım yine. Şimdi hemen sıcak bölgede durmaya başlayacağım. Manyetik bir şey vardı. Ona bakacağım şimdi. Hop. Attım. Nasıl bir şey bu? Kullanamadım. 90, 98, 99 ve 100 sıcak bölgeyi bitirdik. Ele geçirdik. Aşamalıda da iyi bir başarı sergiledik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Destansı bunlara da bakalım. Büyük ihtimal bir şey çıkmaz. Evet, çıkmadı. Arkadaşlar bugün Sam, Rosa ve Stu'yu inceledik. Ben çok beğendim. Açıkçası Sam'e bayıldım. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.